Merhaba arkadaşlar. Bu akşam beraberce e, Matriks I Q menüsünde alarmlar menüsü içerisinde indikatör alarmları kısmını inceleyeceğiz. E, bunun için tabii ki ilk önce alarmlar menüsünden indikatör alarmları kısmını bulmamız gerekiyor. Bunun için buradan indikatör alarmı seçiyoruz ve karşımıza indikatör alarmları sayfası çıkıyor. İndikatör alarmları sayfasında sağ üst köşede alarm aktif kısmı bulunmaktadır. Bunu tıklarsak alarmları pasif yapabiliriz veya aktif yapabiliriz. Yani e, indikatör alarmlarının tamamını aktif veya pasif yapmayı sağlıyor. E, sembol kısmında aslında bizim hangi borsaya bağlandığımız ve hangi borsanın hangi pair çiftini kullandığımızı gösteren kısım. E, ben gene BitMEX'te testnet üzerinden bu denemeyi yapacağım sizlere. Sağ tarafta son fiyat bilgisi var. Şu anda ben online olarak e, BitMEX, BitMEX'in testnetine bağlı olduğum için oradan gelen fiyat datasını görebiliyorum. Burada şöyle bir uyarımız var. E, grafiği açık tutmaz, açık tutmak gerekmiyor. Yani biz e, bir indikatör alarmını çalıştıracaksak grafiği kapatabiliriz. Grafik sayfasını kapatabiliriz. Fakat e, hiçbir zaman Matriks I Q e, uygulamasını kapatmamamız gerekiyor. E, bu kendi bilgisayarınızda, evdeki bilgisayarınızsa evdeki bilgisayarda Matriks I Q kapatmamak gerekiyor. Bir serverda ise serverdaki Matriks I Q uygulamasını kapatmamak gerekiyor. Eğer kapatırsak tabii ki e, bütün alarmlarımız deaktif olacaktır otomatikman. Hemen altında koşul ekle var. Koşul ekleyi biraz sonra anlatacağım. E, hemen altında koşullar kısmı var. E, koşullar kısmı da AND ve OR işlemi var. AND İngilizce'de ve demek, OR İngilizce'de veya demek. E, bu şu anlama geliyor. Biz buraya birden fazla indikatörü alt alta ekleyebiliriz. Ve bu indikatörlerin AND yani ve veya veya işlemini, AND veya OR işlemini kullanarak e, alım satım yapmasını sağlayabiliriz. Asıl amaç bu burada. E, zaten AND ve OR kapıları denilen e, mantıksal işlemler matematiğin de zaten e, matematiğin ve mantığın ana kurallarından bir tanesi diyebilirim. Şimdi indikatör alarmlarımız nasıl çalışıyor? Bir örnekle görelim. Daha sonra ikinci örneğimizde çoklu indikatörleri nasıl birbirine AND ve OR kapısıyla bağlayabiliriz ve nasıl işleme girmesi çıkmasını sağlayabiliriz, onları görelim. Basitten başlayalım tabii ki. İlk önce şuradaki periyot kısmına bakalım. Periyot kısmı tabii ki e, grafiksel periyotların dakikalık, saatlik veya işte günlük, haftalık seçimi.
Dakikalıkta kalsın şu anda. İndikatör kısmı Matriks I Q'de bulunan indikatörler. Yani bizim alarma bağlayacağımız, bağlayabileceğimiz tüm indikatörler burada yer almakta. Buradaki indikatörleri seçip kullanabiliyoruz. İndikatör parametreleri kısmında ise seçtiğimiz indikatörün değerlerini görüyoruz. Mesela eğer biz burada diyelim ki R S I'yi seçelim. R S I'nin standart değeri nedir? Periyot değeri on dörtlüktür. on dört barlıktır. Ee, R S I'nin yukarıki up level kısmındaki seviyesi yetmiştir. Down level kısmındaki seviyesi otuzdur. Ve genelde kapanış fiyatıyla, kapanış bar fiyatıyla fiyatlandırılır ya da işleme gidilir, çıkılır. Ee, biz bunların hepsini istersek değiştirebiliriz. Yani otuza yetmiş değil de on beşe doksan yapabiliriz veya periyodu değiştirebiliriz. Bu tamamen bize kalmış. E, hatta benim tavsiyem size, eğer bir robotunuz varsa veya, e, bir robotunuzda R S I indikatörü kullanıyorsanız veya bir R S I indikatörüyle bir robot optimize ettiyseniz oradaki değerleri direkt alarma ekleyebilirsiniz. Bu da bir yöntemdir ve ben bu yöntemi kullanmayı düşünüyorum ileride. E, oldukça faydalı olacağını düşünüyorum. Dolayısıyla indikatör parametreleri kısmı seçilen indikatörün içerisindeki parametreleri değiştirmeye yarayan kısımdır. Bunu kullanacağımızı düşünüyorum zaten. Operatör kısmına gelirsek üstünü tıkladığımız zaman eşittir, eşit değildir, küçüktür, büyüktür, küçük eşit, büyük eşit, yukarı kırarsa, aşağı kırarsa gibi asıl işlemi yapacak kısım var burada. Biz burada, e, küçük, büyük veya aşağı yukarı hangisini istiyorsak bu operatör, e, özelliğini, karşılaştırma özelliğini eklemek durumundayız. E, mesela bir örnekle bakalım beraber. R S I'yi kullanacaksak eğer burada. E, R S I'nin seviyesi, bakın burada, e, o anlık seviyesi diyelim ki seksen. E, ve biz alarmımıza data seviye kısmına seksen girdiysek ve seviye diyelim ki büyük eşittir verdik. seksene ulaştığı anda, yani, e, indikatör parametreleri kısmındaki R S I'nin değeri yüzde seksene, yani seksene ulaştığı anda alarmı çalıştıracak. Alarmımız ne yapacak peki? Alarmı emri bağla kısmına tıklayacağız. Buradan diyeceğiz ki alış yapsın veya satış yapsın diyelim. Genelde satış yapılır çünkü piyasa fiyatından atıyorum on beş tane on beş dolarlık emir göndersin ki bunu iki part iki, iki defa yapsın üst üste deyip ekleyi seçiyoruz. Daha sonra Altta emirleri onayla penceresi var. Bunu mutlaka onaylıyoruz ki biz yokken alarmımız bir robot gibi çalışsın. Alım veya satım yapsın. Burada satım yapacak. Tamam diyoruz. Ve bunu kaydet dediğimiz zaman şu anda alarmımız aktif olarak çalışıyor. E, görmek istiyoruz alarmın çalışıp çalışmadığını. Alarmlar kısmına geliyoruz. İndikatör alarm sayfasına geliyoruz. Burada kayıtlı alarmlarım kısmı var. Sol kısımda, sol alt kısımda mavi şekilde. Bunu tıkladığımız zaman şu andaki alarmın, bunu büyüteyim hatta ben. Alarmımız iptale kadar geçerli süresi olan ve yeşil olduğu için alarmımızın çalıştığını gösteriyor. Yani e, burada da açıklaması var zaten. R S I değeri seksenin seksene veya üzerine çıktığı anda alarmımız satış yapacak. Yani seksene çıkarsa bütün e, o satış emrimiz gerçekleştirecek. O çıkana kadar şu anda devamlı çalışıyor ve bekliyor, bekliyor, bekliyor. O değeri gördüğü zaman satacak. Basit bir aslında alarm. Yani robot da bunlardan e, çok daha gelişmiş veya çok daha basit kullanılabiliyor. Bu en basitlerinden bir tanesiydi. İndikatör alarmlarımıza e-mail ekleme özelliği e, ekleyebilir miyiz? Yani e-mail göndermesini sağlayabilir miyiz? Alarm aktif olduğu anda. Evet, sağlayabiliriz. Bunun için e, şurada alarm seçenekleri kısmımız var. Buraya tıklıyoruz. Burada e-mail kısmını seçtiğimiz anda altta bir pencere çıkıyor. Buraya e-mailimizi yazıyoruz. Ve bu aktif olarak kalıyor. E, istersek tabii herhangi bir uyarı sayfasında e, ekranımız açıksa eğer o anda bir şeyle uğraşıyorsak diyelim ki alarm çalmasını istiyoruz. Buradan alarm seslerini değiştirebiliriz. İstediğimiz herhangi bir alarm tonunda uyarı vermesini sağlayabiliriz. E, veya sesi kapatabiliriz buradan. Tamamen bize kalmış. E, indikatör alarmları genelde biz her seferinde çalış desek bile genelde bir kez çalışıyor. O yüzden geçerli tipini normalde bir kez çalışa da alsanız, her seferinde çalışa da alsanız e, genelde bir kez çalışıyor. E, buraya alarm adı yazabilirsiniz. E, mesela R S I diyelim ben, diyeyim ben buna R S I. Altta da e, satış oluştu diyelim. E, ve e-maili seçersek eğer ve otomatikman bu işlem gerçekleştirdiğinde kayda bastıktan sonra satış oluştuğu anda bize mail atacak. Aktif olduğu zaman alarm. E, eğer biz bu çalışma süresi vermek istiyorsak, yani ben evdeyken diyelim ki e, o saatlerde çalışmasını istiyorsam buradan saat ekli kısmında başlangıç ve bitiş saatini değiştirebilirim. Eğer kırmızıda bırakırsam hep çalışır. yedi yirmi dört çalışır. Veya bir tarih aralığı verirsem o tarihler içerisinde çalışır. O tarihlerin dışı, dışarısında çalışmayacaktır. Bu tamamen benim seçimimle alakalı.
Şimdi şeye de bakalım isterseniz. Biraz daha görsel olarak görelim. Normalde bizim bu alarmımız R S I indikatörüne bağlıydı. Görmek istiyoruz diyelim ki. Şurada şu R S I yapmıştık. Tabii yeni açtığımız için e, kayıt alarmlarım kısmında kaldı aslında. Tabii ama şuydu aslında alarmımız seksende büyük eşittir. Biz bunu görmek istiyorsak eğer görsel olarak o zaman şunu yapmamız lazım. E, ilgili pariteyi buraya yazıyoruz. İşte neydi bizimki? Testnet üzerinde X B T paritesi. Daha sonra F dört tuşuna basarak grafiğimizi açıyoruz. Uzaklaştıra basıyoruz. Bir dakikalık grafikte bakıyordum. Burada uzaklaştıra basalım tekrar. Daha sonra buna indikatör ekleyelim. İndikatörler. R S I yazalım. R S I. Kapanış fiyatı. Renkler yetmişe otuz. Evet. Uygula dediğimiz zaman nereye uygulasın? Yeni pencereye mi? Evet, yeni pencere uygulasın. Uygula diyoruz. Tamam diyoruz ve alt tarafa şöyle, tabii bu sıkıştırılmış bir grafik olduğu için açmam gerekli. Mum, mumları göremiyorsunuz. Bu şekilde e, R S I'ın üstteki yeşil çizgi yetmiş olduğunu gösteriyor. Alttaki kırmızı çizgi de otuz olduğunu gösteriyor. E, bu seviyeleri, yani sıfır ile yüz arasındaki seviyeler içerisinde e, grafiğin değişimini görebiliyoruz. Tabii ki bunu biraz daha büyütebilirim. Biraz daha arttırabilirim boyutunu. Dolayısıyla anlık olarak da ben buradan R S I indikatörüne bakarak da son durumun ne alemde olduğunu, düşme mi var, yükselme mi var, bunu da görebiliyorum. Bu güzel tarafı da bu ol-, olabiliyor tabii ki. İstersen ben bu pencereyi kaydederim. Her seferinde tekrar ayar yapmama gerek kalmaz. Yani bir şablon olarak da atayabilirim. Şimdi isterseniz arkadaşlar hep beraber e, iki tane indikatörün, belki de üç tane indikatörün veya daha fazla indikatörün kullanabileceğimiz yöntemlere geçelim. Onun için tabii ki gene şu sayfaları küçültüyorum. Arkada indikatör alarmları kısmı açıyorum tekrar. Hatta bunu kapatayım. Nasıl açtığımı tekrar göstereyim size. Alarmlar penceresinde indikatör alarm kısmına bastığımız zaman karşımıza indikatör alarmları sayfası çıkıyor demiştik.
E, şu kısmı daha sonra anlatacağım demiştim, koşul ekle kısmını. Onu şimdi anlatayım. Buraya her bastığımızda alta bir yeni indikatör atar. İkinci indikatör, üçüncü, dördüncü. Bakalım kaç tane atacak? Beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu, onuncu, on birinci, on ikinci, on üçüncü, on dördüncü daha da gidiyor. Yani bunların her bir tanesi farklı farklı indikatörler olabilir arkadaşlar. Buradan rastgele seçerek rastgele indikatörlerin e, birbiriyle kesişimlerini veyahut e, bir tanesinin, yani işte bir tanesinin aktif olmasıyla bile işleme girip çıkılabileceğini ayarlayabiliyorum. Bunu nasıl yapıyorum burada? E, buradaki ayarladığım indikatörlerin yukarıda şöyle biraz daha büyütelim. Koşullar kısmında and veya or yaparak yapıyorum. Şimdi bunları sileyim. Çünkü sayfanın dışına çıktık. Biraz daha azaltalım. Evet, burada. E, ikincisini, ikinci indikatörümü atıyorum hemen koşul ekle kısmında. Burada şu kısım and ise arkadaşlar iki indikatörün ve işlemi. Yani iki indikatörün kesişmesine bakar. Kesiştiği durumlarda alır veya satar. Or yaparsam iki, iki indikatörden bir tanesi aktif olduğu anda alım veya satım yapar. Şimdi ilk indikatörümüz e, zaten neydi? Bu arada bunu yapalım beraber. İlk indikatörümüz R S I'dı hatırlarsanız. Hemen R S I'yi tekrar seçiyorum. Değeri yetmişe otuzdu ve biz demiştik ki seksen ve üzeri olduğu anda işleme gir. Yani seksen seviyesinde işleme gir. Büyük eşit olduğu için. İkinci indikatörümüzü de ekleyelim altına ve buna da tabii and işlemiyle beraber olsun. İkinci indikatörümüz de hareketli ortalama olsun. Çok kullanılan moving average olsun. E, periyodu kaç olsun? beşlik mi, onluk mu? on beş olsun mesela. Periyot da on beş periyotluk. Hangisi basit ortalama, üstel ortalama, ağırlıklı ortalama veya diğerleri hangisi ise basit ortalama olsun. Basitten gidelim. Kapanış fiyatını mı artsın? Yani barların kapanış fiyatına mı baksın işleme girmek için? Tamam. Barların kapanış fiyatına baksın karşılaştırma yapmak için. Ee, burada şu olacak şimdi. Karşısında da data bir seviye, e, bir fiyat seviyemiz yok tabii ki. Mumun kapanışına bakacak. Yani son on beş barlık mumun ortalaması kapanış ortalamasından büyük veya eşitse alarmı çalıştır diyecek. Ve şurada and'im var ve E, R S I da seksen veya üstünde olursa işleme girecek. Yani bunlardan bir tanesi ve işlemi olduğu için, ağzından ve kelimesi çıktığı için hem Moving Average'ın, e, durumu aktif olacak hem de R S I'nin durumu aktif olacak ki ikisine bakacak sistem ve ikisi de aktif olduğu için alarmı çalıştıracak. Or deseydim eğer ben burada ya o ya o, yani ya Moving Average aktif oldu mu alarm çalışsın veya işte R S I aktif oldu mu çalışsın diyecektim. Bunu alarma, alarm emiri bağladığım zaman ne yapacağız? Tekrar bunun içinde, e, ne yapsın? Gene satış yapsın. Öyle hayal edelim. Satış yapsın. Miktar da bu sefer otuz olsun. Bir kerelik emir göndersin. Ekleyi tıklıyorum. Emirler onay penceresini seçiyorum. Onaylıyorum seçiyorum. Tamamı tıklıyorum. Ve kaydeti tıkladığım andan itibaren artık, e, alarmım çalışacaktır. Bakalım tekrar. Trend alarmları kısmında. Evet, ikinci alarm da çalışıyor. E, seçtiğim alarm tabii ki otomatikman çalıştı. E, neydi peki bu? İki tane, iki tane komutum vardı. Bu ön tanımlı komutlardan aktif olduğu için, bir tanesi aktif olduğu için alarma geçti. Bakın şu anda devam ediyor zaten. O R işlemi olduğu için bakın burada O R işlemi var. O veya bu aktif olacak dediğimiz için aktif oldu. And'i seçmiş olsaydım, for yerine bunun yerine and'i seçmiş olsaydım bu kadar kolay girmezdi. İkisinin kesişime bakardı. Nasıl bakardı ona bakalım şimdi beraber. E, grafik sayfamızı açalım. Evet. Şu kısmı kapatalım. Şu kısmı da kapatalım. Ee, burada bunun üzerine şey yapacağız. Bir hareketli ortalama indikatör ekleyeceğiz. İndikatörler kısmı Moving Average. Move yazalım yukarıya. Move ekleyelim. Bu alarmların hepsini durduralım. Bayağı bir alarm açmış. Sesi kapat. Alarmları durdur. Hepsini durdursun. Ee, neydi bizim periyodumuz? on beşti. Basit ortalamaydı. Evet, rengi ne renk olsun? Yeşil olsun mu? Mu olsun. Renk önemli değil. Yeşil olsun. Uygula diyorum. Tamam diyorum. Şimdi şöyle bir şey var yani. Ben eğer AND kapısını seçseydim, AND fonksiyonu seçseydim Şu çizginin yukarısında ve moving average'ın da kapanışın üzerinde olması gerekir. Yani mesela şu kısmı alalım. Yani şu kısmında mesela olabilir yetmiş. Bunun seksen olduğunu hayal edin. Bu seksen üzerine çıktığı yer var mı? Hemen bakalım şuraya. yetmiş yediye kadar çıkmış. Yok. Yani bayağı büyük bir kısımda yok. Ama şurası seksen olsaydı ve e, yeşil çizgimin de üzerine çıktığı için fiyat şu kısımda işleme girerdi. Satış yapardı. Bu kısımlarda satış yapardı. Yani O R işleminde ise öyle olmuyor. Yukarıdaki veya aşağıdaki hangisi, e, işleme girerse, hangisi aktifse o an için, aktif olduğu için sistem otomatikman, e, işlemi başlatıyor. Aradaki fark bu. E, bu akşamlık da bu kadar diyebiliriz ama bitirmeden önce adet oldu artık. Bir sonraki videonun tanıtımını yapıyorum. Bir sonraki kafamdaki video aslında gene alarm sayfasında ait. E, burada alarm sayfasına ait formül penceresi alarmını kullanmak istiyorum. Formül penceresi alarmı ne demek aslında? E, formül penceresi bir Excel tablosundan gelen dataları kullanabildiğimiz bir kısım. Yani biz bir Excel tablosuna herhangi bazı şartları yazdırıp o şartlar sağlandığında alarmı çalıştırmak istiyorsak işte o zaman formül penceresi alarm sayfasını kullanacağız. Yani bu kenarda duracak. Bunun için tabii ki bir de bir Excel tablosu olması lazım. E, Matriks I Q bunu düşünmüş. Bunun için, e, Matriks I Q menüsü altında, fiyat penceresi altında formüllü fiyat penceresi kısmı var. Bakın bunu açtığımız zaman bu aslında bir Excel tablosu. Biz buradaki dataları kullanabiliyoruz. Mesela buraya beş bin yazarsam ve, e, eşittir şu kısmı seçersem, bakın gördüğünüz gibi benim burada yazdığım rakam burada çıktı. Ve ben buna bir alarm, işte bir karşılaştırma yapıp bu beş bin değerinin şu olursa bu olsun, şu olmazsa bu olsun gibi şartlar sağlayıp alarma bağlayabilirim. Benim aslında burada size anlatmak istediğim kısım, ki ben de benim de öğrenmem lazım, e, if döngülerini kullanmak. If ve else döngülerini kullanmak. If İngilizce'de eğer demek. E, burada if ve else kısmı yok fakat formüllü fiyat ekranından if veya else döngülerini çalıştırıp kullanabiliriz. Kullanılabilir. E, veyahut bu kısma fiyat datası yazdırılabilir. Bunun için tabii ki hazır, e, fiyat pencereleri içerisinde kripto para kısmını seçip aktive edebiliriz. Şuradan seçebiliriz onu. Pardon. Geldi zaten. Buradan bütün görebildiğimiz kripto paralar mevcut. Buradan diyelim ki şöyle biraz daha küçülteyim ben bu sayfayı. Şöyle yapayım. Bunu da şöyle kenara koyayım. Buradaki diyelim ki seçtiğimiz datayı atıyorum. Mesela B T C U S D T Binance şu fiyat olsun. Şu fiyatı şöyle yaparız. Eşittir deyip üzerine gelip hücreye tıkladığımız zaman, Enter'a bastığımız zaman aynı fiyatları burada görebiliyoruz. Yani biz buradan alan da seçebiliriz. Başka fiyatı daha ekleyeyim mesela, diyelim ki şu kısım olsun. Ne olsun? Ee, şu kısım olsun. Şunu seçeyim. Altındakinin üzerine tıklayıp eşittir deyip şu fiyatı seçtiğim zaman Excel tablosu otomatikman e, soldaki datada seçtiğim hücreyi buraya atacaktır. Buradaki hücreyi de istersem yukarıdaki hücreye şuraya atayabilirim. Nasıl istersem o şekilde bunu kullanabilirim datayı. Benim asıl amacım aslında if'leri ve else döngülerini kullanabilmek. Yani birden fazla biz burada and ve or'u kullanabiliyoruz. Bir de if'i ve else'yi kullanırsak zaten robot yazmamıza muhtemelen gerek kalmadan çok fazla birçok şeyi çözmüş olacağız. Onu da e, muhtemelen bir sonraki videoda nasıl yapılacağını anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Herkese iyi geceler dilerim. Sağlıklı kalın. Yeni videoda görüşmek üzere.